Gel aşkım gel. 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 Peynirler, ekmekler. Sucuklar. Hadi ye. Hadi ye anne. Git, git. Git sen. Git. Gel annem gel. Gel, gel, gel. Bu da bir şey beğenmiyor anam. Gel, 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 gel. Çık. Git sen git. Git kara kedi. Hadi gel. Pis, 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 pis. Hadi ye. E bu yemiyor kral gibi. Ya bu bizimki niye yemiyor abi? Allah Allah. Ne zaman getirsem bir şey öbürleri yiyor, bu yemiyor, seyrediyor. Bak bak. Asaletini sevsinler. Baksana nasıl yiyor.
Burada da bir kedi çıktı.
Ya su çocukları bari ye, şu sucukları bari ye. Allah Allah, zorla mı vereceğim? Buyur. Sucukları yiyor. Sucukları bari ye. Değil mi aşkım?
Evet. Yoksa yemezse aç kalır. Öl ölebilir.
Aç kalır ölür, zayıflamış zaten. Sen ne yapıyorsun?
Hatta anladığını da
Sen ne yapıyorsun? Atatürk'ünü severim senin. Kurban olurum seni verene ben.
hatta bu kedi anı, anladığını da bizim bizim kapının önüne geliyor.
Bana da geliyor. Ta onuncu kata gelmiş. Bu çok akıllı biliyor musun? Ben bunu çok seviyorum.
Hatta eski yıllarda bir keresinde bizim merdiveni kaka yapmış. Merdivene kaka yapmış.
Merdivene. He. Bak sucuğu bile yemedi, bak bak bak. Çekti gitti.
Çünkü kaçırdı.
Çekti gitti, o yiyor. Ben burada ne getirsem bunlar yiyor, o, o bakıyor. Hiçbir, bir tecik ne yiyor biliyor musun? Mama yiyor. Kuru mama. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın görmeyeli?
İyi.
İyi misin? Annengile selam söyle, annene babana. Ekmek almaya mı çıktın sen?
Evet.
Hadi çok selam söyle. Açayım mı kapıyı?
Yok zaten ben şunu
He, zaten açıkmış değil mi?
ben şunu açmıştım da.
He, ona ekmek. Benim ona gücüm yetmiyor inan ki, biliyor musun?
Yumuşak da ayağımla aç, açmaya çalıştım, elimle açtım.
Bu çok akıllı ya.
Öyle yapma abi.
Bu nasıl güzel bir şey. Hadi aç, ya yap, yapsın yapsın artık kimse girmeyecek
Abi öyle yapma.
Ondan sonra kapatacağız ya.
ya. Annem bak yapsın dedi amca yapsın.
Kapı kapanmaz o zaman.
He. Açık kalır, hırsız girer. Anneannem.